Japon bilim adamı Masaru Emoto bir deney gerçekleştirdi sular üzerinde ve bu su deneyinde şöyle bir şey yaptı. Çeşitli nehirlerden su örnekleri alarak bunları dondurdu ve mikroskobik düzeyde bu suların fotoğrafını çekti. Daha sonra bu suların üzerine, yani bu örneklerin üzerine çeşitli sözler yazdı. Çeşitli müzikler dinletti veya sadece o suya niyet gönderdi. Yani düşünce gönderdi. Ve o suların rastgele nehirlerden veya işte su kaynaklarından alınmış ve dünyanın çeşitli yerlerinden, farklı farklı yerlerden alınmış bu su örneklerinin fotoğraflarını çekiyor. Ve örneğin nefret yazdığı sular karmaşık bir hale geliyor. Sevgi yazdığı, minnettarlık yazdığı, başarı yazdığı sular ise kristal haline geliyor. Eskiden ninelerimiz suları, pirinci okurlarmış. İşte bunlar aslında bir hurafeden bilime gelmiş durumda. Bitkiler üzerinde, çocuklar üzerinde, yani bebekler üzerinde, kimsesiz bebekler üzerinde de bu deneyler gerçekleşiyor ve hepsi aynı sonuca varıyor. Niyetler, düşünceler ve onlarla ilgilenmemiz ve sevmemiz o şeylerin sadece hurafe düzeyinde değil, gerçekten moleküler yapısında etkiliyor. Bugün bunu hayallerimiz üzerinde, kendimiz üzerinde, işimiz üzerinde nasıl uygulayabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Fakat önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Bu kanalda daha önce bilinçaltımızı koşullama, işte beynimizin nöral ağlarını yeniden yapılandırma, işte beynimizin plastisite özelliğinden dolayı onu yeniden şekillendirme üzerinde bazı teknikler, bazı anlayış ve bunları nasıl yapabileceğimize dair yöntemler paylaştım. Bunlar birazcık sadece işte nöral yapıyı değiştiren şeyler olarak görülebilir fakat bütün bu deneyler bize gösteriyor ki aslında bizim bütün hücre yapımızı da değiştiriyor. Bizim bedenimiz %70 ila 80 sudan oluşuyor ve geri kalan kısmı da aslında su ama birazcık daha katılaşmış durumda. Esasına baktığımızda işte bu rastgele alınan sular bile niyete, düşünceye, sözlere bu kadar etki gösteriyorsa o zaman bizim bedenimiz de sözlere, düşüncelere, niyetlere bu kadar etki gösteriyor. Estetik operasyonları yaptıran insanlar bile aynaya baktıklarında herhangi bir değişiklik görmüyorlar. Çünkü güzellik içsel bir meseledir. Yani dışarıdaki o değişiklikler bizim İşte o içsel olarak güzel hissetmemizi sağlamaz. Örneğin aşık olan insanlara baktığında onlar aslında güzelleşirler. Kendilerini daha güzel görürler. Neden? Çünkü öyle görmeyi düşünürler. Mesela ben hayat keyiftir derim. Bazısı der ki olur mu ya, hayat kaostur der. İşte onun için hayat kaosa döner. Fakat benim için hayat keyiftir. Yaşadığımızsa aynı hayattır. Mesela havaya bakar, bu ne biçim hava ya der. Ben havaya bakarım, ne güzel hava derim. Yani işte aramızdaki fark o havayı güzel, mesela romantik, güzel bir hava haline getirirken diğer adam için karamsar, melankolik bir hava haline getirebilir. Bu tamamen bakış açısı. İşte Konfüçyüs'ün dediği her şey güzeldir ama herkes göremez diyor. İşte bu anlamda Masaru Emoto demiş ki acaba sadece güzel, kötü veya işte iyi sözler, kötü sözler, müzikler mi etki yapıyor? Bunun bir de farklı bir deneyini gerçekleştiriyor pirinç üzerinde. Sanki bizim <laughs> ninelerimize bakarak bir deney gerçekleştirmiş. Hani ya bu işte Türklerin nineleri hep böyle işte pirinç su üzerine deneyler yapmışlar. <laughs> Bakalım gerçek mi? Aynen onun gibi deneyler yapmış. Pirince şöyle bir şey yapıyor. Haşlanmış pirinci 3 kaba koyuyor. Bunu sen de evde deneyebilirsin. Ben denedim yıllar önce. Hakikaten de defalarca kez denedim hatta. Acaba dedim denk mi geldi? Hakikaten aynı sonuç. Haşlanmış pirinci 3 tane ayrı kaba koymuş. Sen de bunu koyabilirsin aynı şekilde. Ağızlarını kapatıyor. Birinin üstüne sevgi yazıyor, birinin üstüne nefret yazıyor, birine de hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Hiçbir şey yazmıyor ve aynı zamanda onunla ilgilenmiyor. Sevgi sözcüğü yazdığı pirinç kabına her gün seni seviyorum, teşekkür ederim diyor. Diğerine, yani o nefret sözüne senden nefret ediyorum diyor. Diğeri ise hiç ilgilenmiyor. Aradan 13-14 gün geçtikten sonra artık böyle şekillenmeye başlıyorlar. Birinci kap, sevgi sözcüğü olan o pirinç, haşlanmış pirinç fermente olmaya, hatta filizlenmeye başlıyor. Güzel bir aroma, koku vermeye başlıyor. İkinci kap, senden nefret ediyorum dediği kap, siyah, küflenmiş bir görüntüye sahip olmaya başlıyor ve pis bir kokuya sahip oluyor. İlgilenilmeyen kapsa, ilginç olan bence tamam bunlar anlaşılabilir kısım ama ilgilenmeyen kap çürümeye başlıyor. Yani neredeyse nefretten daha kötü bir hale gelmeye başlıyor. Yani aslında buradan şunu anlayabiliriz ki, yine bunun gerçi deneyi yapılmış. Mesela kimsesiz çocukların olduğu bir hastanede o bebeklerle ilgilenilmiyormuş. Çünkü o bebeklerle ilgilenildiği zaman devamlı ilgi beklerler ve ilgilenecek yeterli personel olmadığı için de öyle bir kural varmış. Kimse ilgilenmiyor. Fakat iyileşme süreleri çok geç oluyormuş bu çocukların. Daha doğrusu bebeklerin. Oradaki hemşirelere bir doktor deney maksatlı bunu yaptırıyor. Yani diyor ki onlarla 10 saniye, 20 saniye, 1 dakika o bebekleri sevin diyor, ilgilenin. Ve inanılmaz bir şekilde 10 kat, 20 kat onların iyileşme hızı artıyor. Aslında bu işte deneyle de sabitlenmiş bir şey. Yani bir şeye ilgisiz kalırsak da onu sevmiyormuş gibi aslında algılıyor o hücre yapısı.
Yani aslında mesele ne? Devamlı, devamlı, devamlı sevgi, ilgi istiyor. Mesela ben bu kanalda hep ne diyorum? Hayallerimizle devamlı, sürekli olarak her gün ilgilenmeliyiz. Ve sevdiğimiz şeyi hayalimiz haline getirmeliyiz. Bunlar aslında bir bilim. Yani sadece işte sevelim, eğlenelim, hayatı günümüzü gün edelim değil. Yani bunlar aslında bilim. Yapmamız zorunlu olan şeyler. Aksi halde hayat ilgilenilmediği takdirde çürümeye başlıyor. Biz de öyle. Mesela bizim bedenimiz eğer %70-80 suysa aynaya baktığımız zaman kendimizi sevmemiz lazım. Mesela benim bununla ilgili de yine hayatımda çok değişik deneyimlerim var. Mesela çok güzel bir kız vardı. Gerçekten böyle bayağı güzel bir insan. Ben de şöyle düşünüyordum içimden. Annesi babası gerçekten çok güzel olmalı. Yani bu kadar güzel bir insan. Sonra annesiyle tanıştım. Annesi hiç güzel değil. Babasıyla tanıştım. Babası yani hiç hiç güzel değil. Ve daha sonra ilginç olan bir şey var. Dedim ya sen nasıl bu kadar güzel olabildin? Dedi ki ben dedi küçükken çok çirkinmişim. Fakat daha sonra kendime devamlı ben aynada işte güzel olduğuma dair çok güzelsin, sen çok güzelsin diye telkinlerde bulundum. Ve sonra ilginçtir ya çok güzelleşmeye başladım dedi. Ben de öyle zaten küçüktük. Ya çok takmadım yani. Fakat daha sonra yine böyle bir arkadaşım vardı. Yakışıklı bir arkadaşım. Mankenlik yapıyordu falan. Onun da aynı şekilde annesi babası çirkin insanlardı. Ve ona da sordum. Dedi ki ben her aynaya baktığımda sen dünyanın en yakışıklı adamısın derim diyor. Her sabah. Ya bu bir tesadüf olamaz. Yani iki farklı cins, iki farklı insan, iki farklı yapı, aynı sözler ve güzelleşmeye başlamışlar. Ve ilginç olan şey önceden hakikaten çok çirkinlermiş eski fotoğraflarına baktığım zaman. Yani bu aslında bilimsel olarak da bir kanıt. Yani güzelleşmek istiyorsak aynaya bakıp evet sen güzelsin, seni seviyorum, sana teşekkür ederim dediğimiz zaman aslında hakikaten güzelleşmeye başlıyoruz. Yani o yapıyı değiştiriyoruz çünkü. Kristalleştiriyoruz. Biz bunu evet gözle direkt görmüyor olabiliriz fakat içsel düzeyde bu oluyor. Ve sonrasında da tabii dışa yansıyor. Estetik operasyon yaptıran insanların güzel hissetmeme nedeni de bu. Çünkü onlar dışarıyı değiştiriyorlar ama içeriden bir yapı değişmediği için de pek bir değişiklik olmuyor. Derler yani aura. İşte o aurayı etkileyemiyor. Sadece o dışsal kabı değiştiriyor. Fakat o iç değişmediği sürece o kap pek göstermiyor güzelliği. İşte burada biz hayallerimizle de ilgili o hayallerimizi sevmeliyiz. Ve diğer taraftan da onlarla ilgilenmeliyiz. Bugün senden esasında iki ana başlık altında fakat dörde de ayırabiliriz bunu. Senden bunu her gün yapmanı isteyeceğim bir eylem planı olarak düşünebilirsin. Aslında bir yaşam tarzı haline getirmeni ben tavsiye ederim. Mesela aynanın üzerine Her gün gördüğün bir aynan, bu banyo aynası olur vesaire olur. Sticker da yapıştırabilirsin. Yazabiliyorsan yazabilirsin. Sevgi, minnettarlık, başarı, zenginlik, bolluk, bereket veya neşe, keyif, mutluluk, bunları yaz, bu sözcükleri ve her aynaya baktığında o sözleri gör. Çünkü bizim zihnimiz unutkan. Ve sen o sözleri her gün gördüğün zaman onları okudukça, hatta kendinin de onlar olduğunu söyledikçe işte ben mutluyum, ben neşeliyim, ben keyifim, ben huzurluyum. O moleküler yapın değişmeye başlayacak. Ve sen buna tekrar ettikçe ve aynı zamanda ilgi gösterdikçe o yapı korunmaya başlayacak. Yani sen evet bunu biliyorum diyebilirsin fakat onunla ilgilenmezsen işte o çürüyen kap gibi oluyor. O yüzden her gün onunla ilgilenmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda hayallerimiz için de aynı şeyi yapmalıyız. Yani hayallerimizi sevmeliyiz ve onunla her gün ilgilenmeliyiz. Ve bu sayede işte o güzel kap gibi bilimsel bir yolla hayatımızı da kendimizi de hayallerimizi de güzelleştirmiş oluyoruz ve gerçekleştirmiş oluyoruz. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmaman için de sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.